Ahmet ve Elif, üniversite yıllarında tanışmış, birbirlerine delicesine aşık olmuşlardı. İkisi de hayata dair büyük hayaller kuruyordu. Elif öğretmen olup çocuklara ışık saçmak istiyordu, Ahmet ise doktor olmayı hedefliyordu. Birlikte geçirdikleri yıllar masal gibiydi. Mezun olduklarında Ahmet, tıp fakültesine devam etmek için başka bir şehre gitmek zorunda kaldı. Elif ise köyüne dönüp öğretmen olarak görev yapmaya başladı. Mesafeler zordu, ancak aşkları her şeyin üstesinden gelebilecek kadar güçlüydü. Her gün birbirlerine mektuplar yazıyor, saatlerce telefonda konuşuyorlardı. Bir gün, Elif'in köyünde büyük bir kaza oldu. Okuldan çıkıp evine dönerken kontrolden çıkan bir kamyon, onun bulunduğu kaldırıma savruldu. Hastaneye kaldırıldığında bilinci kapalıydı. Ahmet, haberi alır almaz soluğu Elif'in yanında aldı. Sevgilisinin başında günlerce bekledi, elini tuttu, ona güzel günlerden bahsetti. Ama Elif gözlerini açmadı. Doktorlar onun bir daha uyanamayacağını söylüyordu. Ailesi ve herkes umudunu kaybetmişti ama Ahmet vazgeçmedi. Sevdiği kadının yanından bir an olsun ayrılmadı. Yıllar geçti, Ahmet doktor oldu ama en büyük hayalini, Elif'le bir ömür geçirme hayalini gerçekleştiremedi. Her sabah hastaneye gidip Elif'e çiçek bırakıyor, ona kitaplar okuyordu. Kimileri ona boşuna bekliyorsun dedi, kimileri hayatına devam etmelisin diye öğüt verdi. Ama o, sevdiği kadını bir gün gözlerini açacağına inanarak bekledi. Tam beş yıl sonra beklenmedik bir mucize gerçekleşti. Elif'in parmakları kıpırdadı, gözleri yavaşça açıldı. Ahmet'in uykusuz gözleri dolmuştu. O an, yılların bekleyişi anlamını bulmuştu. Elif iyileştiğinde Ahmet ona her gün anlattığı hikayeleri tek tek dinletti. Sevgisinin, sabrının ve inancının karşılığını almıştı. O gün hastane odasında Elif, Ahmet'in ellerini sımsıkı tuttu ve fısıldadı. Bunca yıl burada beni beklediğini biliyorum. Sonsuza kadar yanındayım. Ve o günden sonra gerçekten de birbirlerinden hiç ayrılmadılar. Gerçek aşk sabır, sadakat ve inanç gerektirir. Bazen yıllarca beklemek zorunda kalsanız da sevgi her şeyin üstesinden gelir. Eğer bu tür etkileyici hikayeler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için bizi takip edin.